Şunun açıklamasını alalım, sonra reklama gidelim. Bakın altyazıda Cumhurbaşkanlığını istemem yazıyor. Şunu biraz daha açıklayın da bir altı dolsun. Ee, Cumhurbaşkanlığı yaş, hani yetmişten sonra politikacı olmasın kimse diyorsunuz. Ben de size Cumhurbaşkanlığını sordum. Tam size uygun değil mi? Baş...
Burası genç memleket ya. Genç memleket.
Ya hocam ötekileri gençlerden yaparız. Bir tane Cumhurbaşkanı seçiliyor. Ben diyorum ki benim adayım sizsiniz mesela.
Ha bak bu güzel, çok memnun oldum.
Siz...
Ha, derhal bir parti kuralım o zaman hemen.
Yok yok, tarafsız bağımsız aday da göstereceğim.
Tamam siz ben.
Şimdi niye yetmiş yaşını geçmiş birisi olarak Cumhurbaşkanlığı istemiyorsunuz? Tamam, kadın adayınız ama kendi özelinizden konuşalım. Onu biraz birkaç cümleyle daha açıklayın, sonra reklama gidelim. Yani niye yetmiş yaşı tam olgunluk?
Evet. Yani herhalde valla ben arkamda böyle bir görevi gören benden genç bir sürü adam görüyorum. Bir sürü. Şeyde de siyasiler arasında da siyasi olmayanlar arasında da bir sürü görüyorum.
Siyasi değilsiniz işte siz de.
<clears throat> Görüyorum.
Yani tecrübeniz, bilgi birikiminiz.
Bilim adamları içinde vardır.
E,
Vardır yani böyle çok var. Gösterilecek insanlar yok değil. Efendim illa herkesin de Cumhurbaşkanı olması gerekmiyor. Bir konsey kurulur yanında, orada oturur bazı adamlar.
Cumhurbaşkanlığı konseyi olsa üye olmak ister misiniz?
Olurum, niye olmayayım, orada olurum.
Cumhurbaşkanlığı konseyi üyesi yaptık hocayı.
Konsey olsa niye olmasın yani? Bir şey yapacaksın.
Aa, tamam.
Çok da yararlı olur.
İstifade edecekler senden.
Siz sorumluluktan mı kaçıyorsunuz?
Sorumluluktan, <laughs> sorumluluktan vallahi hiç kaçtığımı zannetmiyorum. Müze müdürü oldum ya. Daha büyük bir sorumluluk olur mu? İşi gücü bırakıp ondan büyük sorumluluk.
E, Türkiye'de bir
Bak o da ayrı bir kanser değilse de verem eder adamı yani.
kenarından kaçtım diyorsunuz. Müdürlük.
Kenarından vallahi bilmiyorum, hakikaten çok zor, zor bir şey.
Yok ya, çok uzun yaptınız hocam.
Türkiye'de kültürel kurumları idare etmek çok zor bir şey.
Onu da konuşuruz. Platon ne diyor? Siz bir bilim insanısınız. Platon ne diyor? Alimler yönetsin diyor.
Devleti.
Siz de alim olarak niye tek adam olarak Cumhurbaşkanı...
Bak alim yönetsin demiyor, alimler yönetsin diyor. Dikkat et. <laughs> Kartaca.
Onun için konsey dedim diyorsunuz.